Herkese merhaba, ben Deniz. Raft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Salda hayatta kalmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölüme efsane güzel yorumlar geldi. Devam etmemi istediniz ki zaten arkadaşlar devam edeceğiz. Böyle sevdiğimiz serileri oynayacağız bu kanalda bildiğiniz gibi. Efsane bir beğeni, yorum, her şey çok tatlıydı. Gerçekten hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ki buradan şunu da söyleyeyim abi, gelmeseydi de ben seriye devam etmeyi düşünüyordum açıkçası. Şöyle hani gelmesi ekstra bir mutlu ediyor. Tabi beğendiyseniz videoları beğenmeyi, like atmayı unutmayın ama e, bu kanalda öyle gitmiyorum abi. Bu kanalda biraz daha aa, fırtına çıktı abi. Biraz daha sevdiğim oyunları harbiden tutsa da tutmasa da oynamaya çalışıyorum. Tabi tutunca da muhteşem oluyor. Şimdi şu sandıklardan inanılmaz malzemeler çıkıyor bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bugün salımızı genişleteceğiz. O tuzaklardan kurmayı istiyorum. Facecam'de sağa çektim ama kimse, bak videodan önce girdim. Kimse salın nasıl, o tuzakların nasıl yapıldığını yazmamış abi. <laughs> Herkes sağ olsunlar. Abi çok güzel seri, mükemmel, iyi ki başladın falan yazmışlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Canınızı da yiyorum. Burada falan mı acaba? Abi şurada bir yerdeydi eminim ya. Şurada bir yerdeydi ya.
Nerede?
Muhtemelen çalışma masasını yapınca çıkacak. Arkadaşlar aşırı keyif aldım. Haşırı. Aşırı keyif aldığım e, şeylerden, oyunlardan biri. Hayır hayır hayır. Abi bunlar gelir mi bana doğru? Yani gerçekten çok seviyorum bu oyunu. Abi şuradan alırım bence. Aynen, bize tahta lazım. Arkadaşlar bir de bu palmiye şeyimiz var aslında. Palmiye dikmek için bize ne lazım? Bir dakika, bunun için ne lazım da on yedi tane daha. Ya palmiye diksek mükemmel olur ya. Ama tut, ona büyük tarla lazım değil mi? Küçük tarlaya olmuyor. Yani bu ne demektir? Gelişeceğiz, gelişeceğiz, gelişeceğiz. Malzeme toplayacağız, gelişeceğiz. Ve ayrıca arkadaşlar salımızda sürekli büyütmemiz lazım. Yemek yememiz lazım. Patatesleri toplayıp tekrar ekeceğim falan, pişireceğim. Odun çok fazla gerekiyor. Patates pişirmişiz en son. Hatta şunu da at sen, pişir abi. Şuraya pişmemiş olanı ver. Eskiden daha farklı oyun sanki. Ulan tahta attı değil mi içine ya?
Çık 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 çık. Veriyorsun et, kusura bakma, çık.
Oğlum atsana şunu. <laughs> Basamadım herhalde iki saattir. Tamam. Köpek balığı orada.
Buradayım.
Fırtınanın dinmesini bekliyoruz. Ama bu sırada da malzeme toplayalım arkadaşlar tabii ki.
Abim.
Kaç oldu? on dört olmasını bekliyorum. on sekiz diyor. Abi şu masadan yapabildim sonunda. Yalnız e, çok kalabalık oldu abi ya. Şimdi bu masadan yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle masayı açıyorsunuz. Öğrenmemiz gerekiyor. Mesela buraya bir şey koyup bildiğim kadarıyla bunu araştırıyoruz. Bütün itemleri tek tek koyacağız mı biz böyle?
Abi bütün itemleri değilmiş. Aha. Bir şeyler learn, learn, learn. Bir şeyler öğrendim. İnşallah işime yarar bir şeyler öğrenmişimdir. Bu arada malzemeler de gidiyor. Ben o olay... Aa, tabela öğrenmişiz. Ne yapacaksam tabelayı. Ben şunları toplamaya devam edeyim bu arada. O ne lan? Oha! Adamı lan bu. Abi şaka mı bu? Böyle bir şey var mı ya? Oyun bayağı değişmiş biliyorum da. Devasa bir ada var mı bu kadar? Oğlum ben buraya bir girsem bütün gereken malzemeleri toplarım lan. Ama salı da kaybetmememiz gerekiyor işte. Yeniden sal oluşturamıyoruz çünkü. Harbiden devasa bir ada. Abi bizim acilen şeyi öğrenmemiz lazım. Sen hem bura açık olsun hem şura. Kürek şu. Ha bu durması için ama taş lazım. İki tane taşımız eksik. Şu gene geldi. Burayı tamir et. Abi eğer öyle bir şeyse bu. Oha harbiden. Lan devasa ada bulduk lan. Acilen oradan odun modun toplayıp gelirim ben. Taş lazım ama ya. Arkadaşlar oha. Ha kartal. Yani oyunun sonunda bulunan bir şey değil değil mi bu? Şu karnımızı falan doyurur, doyurur gideriz. Suyu da fullleyelim. Arkadaşlar bidon falan da yapılıyor. Bu arada onu da biliyorum. Hani suyu depolamak için. Aha. Abi decoration pig cage. Dur bakayım şunu bir at. O neymiş? Şunu bir göreceğiz. Tamam karaya geldik. Baltamız vardı bizim bir ara. Duruyor ama. Abi bambu mu şunlar? Bunları toplayabiliyoruz mu? Oğlum sadece şey mi? Resim mi bu? Arkadaşlar oyunun sonundaki adaya falan mı geldik şans eseri? Ne yaptık? Large le ne? Landness. Abi büyük e, adaları falan keşfettik sanırım. Ama bu ağaçlar... Oha domuz var lan. Bu beni öldürür abi.
Sen neye baktın?
Aa vallahi geliyor.
Ta topuk.
Kaç. Kaç. Kaçın. Abi buradaki şeyler toplanmıyorsa. Kaç lan, geliyor hala herhalde. Vallahi geliyor. Ee? Vallahi geliyor. Oo! Suya kaçayım. Suda da köpek balığı var.
Selamun aleyküm.
Ee, beni dibe doğru çekti köpek balığı. Hah bir tane vurdu gitti bari. Abi biz güçlenmeden falan böyle adalara çıkamayız. Ama işin saçmalığı ağaçları toplanmıyor abi. Ben bu adaya niye geleyim? Şu yukarıdakiler toplanıyordur muhtemelen de. Arkadaşlar oyunda ya böyle şeylerin bunların videosunu da izlemedim. Raft'ın sonraki gelen güncellemesini hiç kimseden izlemedim arkadaşlar. Ta ilk oyun çıktığında oynadım. Ondan sonra hiç kimseden izlemedim. Yani bura ne? Domuz oyuna ne zaman geldi? Hani yeni yaratıklar geldiğini, şeyler geldiğini biliyorum ama ben buradan gidiyorum bu arada abi.
Çevir şu tarafa doğru. Ya ne zaman geldi? Ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Salda şöyle genişleteceğim elimden geldiği kadar. Patatesleri tekrar ekmeyi unutmayalım. Bu arada gidemiyoruz sanırım, anlamadım. Sulayalım. Abi biz gelişmeden böyle yerlere gelemeyeceğiz. Oğlum su alamıyorum lan. La git. Hah. Lan tuzlu suyu içti sanırım ya. Tamam. Ayrılamıyoruz. Kürek. Plastik altı tane. E plastik ben altı tane alamazsam ne olacak? Mesela. Burada mahsur mu kaldık biz? <laughs> Yok gidiyor. Tamam abi oradan çıktık gidiyoruz. Şu adayı keşfedemiyoruz çünkü o domuz bizi kesin öldürür abi. Ulan domuz Minecraft'ta da sevmiyoruz. Burada da sevmiyoruz. Her türlü karşımıza çıkıyor ya. Düzgün bir depolama yapmamız gerekiyor. Aa taşım varmış. Ben bir şey... Ha burada kalabilmek için taş ya istiyorduk değil mi? Ne yapacağım abi burada kalıp? Sen gidemiyorsun sen. Ha şöyle yapalım. Bu gitmeye çalışırken ben de bir yandan bir şeyler öğreneyim arkadaşlar. Elimdeki itemleri mesela şu koyuluyor mu? Bu neymiş? Ha buna bakacaktık ne olduğunu bir saniye. Üstünde sandalye imleci var. Ben bir saniye arkadaşlar. Işık mışık tarla hepsini öğrendik. Ama sanırım onlardaki taş. Tamam. Korkuluk morkuluk da öğrendik. Her türlü saçma itemi deniyorum arkadaşlar, belki öğreniriz. Heh, ha işte bu. Tuzak. Öğrendik sonunda. Oğlum git artık ya. Arkadaşlar buradan gidemiyoruz. Bir sürü şey öğrendik. Bundan sonra hiç kimse bize dur diyemez. İnşallah. Köpek balığının da sanki işi gücü yok, benimle uğraşıyor abi. Geldi gene belalımız. Artık gerçekten buradan bir şundan yapıp kurtulmak istiyorum ya. Eskiden böyle değildi abi. Yelkeni çevirdiğinde gidiyordu ya nereye çeviriyorsan. Rüzgar bu tarafa doğru esiyor. Gidemiyoruz o yüzden. E plastiği ben nereden bulacağım? Sandıkta var mıydı? Sandıkta da yok. <laughs> Mahsur mu kaldık lan? Hah, sanırım taşa sıkışıyor arkadaşlar. Buradan böyle özenle çıkaracağız. Gitmiyor bak. Gidemiyoruz. Gerçekten rüzgarın yön değiştirmesini falan mı bekleyeceğiz? Neyse gece oldu. Biz bir yatalım. Belki sabah rüzgar yön değiştirir arkadaşlar. Aslında mantıklı olmuş. Rüzgar hala yön değiştirmemiş. Biz de fena halde acıkmışız. Patatesleri topla topla ek. Bari onları yapalım arkadaşlar. Biz bu- burada durduğumuz zaman boyunca. Ya gidip adayı keşfetmek istiyorum aslında. Buradan gitmek istemesek kesin şey yapar. Mecbur giderdik. Sal giderdi kendi kendine. O domuzdan çok korkuyorum arkadaşlar. Şu tarafta taşa sıkıştık bir de yani. İstesek yapamayız bunu. Şu an gerçekten rüzgarın yön değiştirmesini bekliyorum. Su bile almak için karaya giriyorum resmen. Şeye. Bir süre sonra o da bitecek. Ne yapacağız?
Day two.
Artık şu rüzgar yön değiştirebilir mi lütfen?
Day four.
Nasıl sinir oldum ya şu an. Gidemiyorum. Plastiği buradan çekebilir miyim? Gitsem köpek balığı var. Hayır şu tarafa değil. Şuradan kurtulsam şöyle akıp gideceğim. Buradan da geçemiyoruz taş yüzünden. Kürek yapamıyoruz. Plastik yok. A D Ş çalıştır saksıyı oğlum. Oh yeni güzel bir sürü şey açılmış da. Adanın işlerine doğru gideyim bari de öleyim, ne yapayım. Allah Allah. Bak aslında bayağı altı tane falan plastik var görünürde. bir, iki, üç, dört, beş. Sıfırda plastiğimiz yoktur herhalde. Bir tane de vardır bizde. Canım full ya, yukarıya bir çıkacağım bakacağım abi. Belki yukarıda hani plastik toplayabileceğim bir şeyler vardır da ne alaka değil mi? Bir tane daha yelken yapsam mesela daha güçlü olup götürür mü? Domuz hala orada. Hayır işin kötü tarafı birazdan kaybolacağım yani. Adanın yüksek yerlerine de çıkmak istemiyorum. Şunları mesela niye toplayamıyoruz şu ağaçları? Abi hemen sızlanayıp saksıyı çalıştırmayı istiyorum. Belki bir tane daha şey yaparsak olur. Lan köpek balığı beni çekmiyormuş. Ben yukarı çıkamıyormuşum. Köpek balığı nereye gitti? Yuh, saldırdığı yere bak. Şunlar, artık buradan gitmek istiyorum. Gerçekten çok sıkıldım. Plank istiyor on tane. Plank de yok. Toplayamıyoruz da. Gidemiyoruz abi buradan. Oyun resmen buradan göndermiyor bizi. Arkadaşlar oyun fena sinir etti beni. Ben tepelere kadar gidiyorum. Ne var bakacağım abi. Yani hiç malzeme yok. Hayatta kalmak için mecburen yemek yiyip tahtaları da harcadım. E şey de yapamıyorum. Bir e, yelken işte her neyse ondan da yapamıyorum. Yani bu nedir ya? Yukarılara doğru gidelim. Belki kesilebilir ağaçlar vardır. Ağaç toplarız, yelken yaparız. O zamana kadar da var ya. Rüzgar eser bizim kayık gider ha. Bizde bu şans olduktan sonra. Ama şu aşağıda toplanabilir ağaçlar var. Dikkatli. Bu oyunda fall damage var mı? Hiç deneme şansımız olmadığı için. Yok sanki. Topla. Oha. Kartal da var. Oğlum bu da saldırıyor mu lan? Oyun bizi buralara çok erken çıkarttırdı. Biz bence buna hazır değiliz şu an. Bak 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 bak. Oha ne lan öyle? Ne kartal oğlum bu? Taş mı atacak bana? Vallahi bana taş... Lan oğlum bana düşmedi, üstüme düşmedi ki. Neyin yalanını atıyorsun sen ya? Oyun. üç metre öteme düştü, canım gidiyor. Adayı tam tur atıp base'ime gideceğim, şey salıma. <laughs> Bu ne abi? Bura, bu oyuna ne olmuş ya? <laughs> Kafama kaya fırlatan kuşlar var. Ha, watermelon.
Ya sal beni daha. Aa yani bir sen eksiktin yani. Oyunda armor falan yapılıyor mesela. Balta da gitti. İsyan yok abi, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki.
Yirmi gidiyorum.
Hah. Domuzun o tarafa mı çıkacağım yoksa? Abi sanırım domuzun tam önüne çıkacağım ya. Aha!
Bu nedir lan?
Tavuk var lan. <laughs> Bu nasıl tavuk oğlum ya? Bence bu bambular falan da toplanıyordur. Arkadaşlar oyunla ilgili bildiğiniz şeyleri yazın abi yorumlarda. Ben de uygulayayım. Domuz orada, domuz orada, görünme, görünme, görünme. Şuradan bir fıyarsam. Aynen, güzel, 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 güzel. Salıma geri geldim. Sal gitmiyor zaten. İşimize yarasa gider. Bizim patatesler G G. Şimdi kaç tane plank toplamışım? Bayağı toplamışım. Tamam, craft et. Bir tane craft edebildik arkadaşlar. Sal nerede? Sal gitti. Onu da şuraya yerleştir. Bunu da aç. Bunu da böyle. İki tane yelken açtım. Hiçbir faydası yok mu? Sadece bir yelken mi gerçekten? Ben o tahtalara boş... Yo var, gidiyoruz. Sanki gidiyoruz. Evet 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 evet. Özgürlük. Yemin ediyorum özgürlük. Rüzgar da bir yön değiştirmiş sanki, ondan da oldu herhalde. Bu sefer de fırtına çıkıyor. <laughs> Tamam. Şöyle dönebiliriz artık. Yavaştan. Oyun sürekli sıkıntı ve normalde arkadaşlar oyun zorda da değil. Abi. Aa. Aa şarkı öldürmüşüm. Lan ne başarı mı kazandım ben de diyorum. Lan dur. Şey gitme. Sal gitme. Abi sal. Neyse artık şarkının etini alabiliyoruz da. Ben bunu yelkenle falan geri çevirmek istemiyorum. Bir daha bug'a girerim falan. Neyse şark gitti, öldürdük. Uzun süre yok abi. Sonra geri geliyor da. Allah aşkına bir kendimize gelelim hadi. Hadi gözünü seveyim hadi. Heh. Tamam, adalar varmış böyle büyük adalar. Onu keşfettik. Hiç plastiğimiz neyimiz yok. O tuzak açıldı. Plank, rope. Bir sürü rope şey yapacağız. Plank toplayıp bunu craft edebileceğiz. Tamam. Kokonat karpuzları şimdilik at. Oh, kurtulduk lanetli adadan ya. Şimdi rüzgara doğru arkadaşlar. Şunu remove et. Bunu sandığa koyarız. Böyle zorda kaldığımızda kullanalım. Envanterimize geliyor zaten. Değil mi? Envanterimize gelmiş. Şu karpuzu ver. Sen bunu at. Karpuzu da yirik. Karpuz dikeceğiz kesinlikle arkadaşlar. Abi şimdi olay basit. Patates pişir. Su iç. Canını topla. Plastik topla. Tuzaklı yerlerden topla. Arkadaşlar bugünleri hiç unutmayın. Bakın çok çok kötü durumdayız. Ama bu günlerin içinden çıkacak biri varsa o da biziz. Yelkeni de şeye göre ayarla. Adam akıllı yelken yeri de yapacağım. Şey yeri de yapacağım. Hepsini düzenleyeceğim abi. Ya bu, bu sıkıntılar arasında çektiğimiz iyi oluyor. Oyun benim için inanılmaz keyifli oluyor böyle sıkıntılarla birlikte. İnşallah her şeyi yapacağız inşallah. Fırtınalar gelsin. Öyle bir sal yapacağım ki oğlum o domuz. Seni nasıl öldürülüyorsa öğreneceğim. Öceleyeceğim lan seni domuz.
Su iç. Doldur at, yemek ye. Şey tahta topla. Hiçbir şey toplayamıyorum şu an, gelmiyor hiçbir şey. İki, iki sal şeyi koyarsam yer çok daralıyor. Ben önce item item tuzağı. Aldığım item tuzağı yapacağım. Plastik topla, kürek yapacağım. Oyun benim için şimdi başlıyor arkadaşlar işte. Gerçekten oyun benim için şimdi başlıyor. Bak bir ada daha var. Ada istemiyorum artık. Büyük ada özellikle hiç istemiyorum. Küçük ada olur da tahta toplarık. Hemen bir tane item tuzağı. Hadi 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 hadi. Gece oluyor, yatağımıza hiç problem değil. Craft edebiliyoruz. Tamam. Şurada boşluk vardı. Harika. Bunun yönü fark etmiyor sanırım. Onu kendimiz zaten kırıp düzeltebiliyoruz. Şurada bir tamir edecek yer var. Tamir edemiyoruz. Bir uyu abi. Arkadaşlar harika gideceğiz. O adadan kurtuluşumuz bizim için bir dönüm noktasıydı. Yemek ye su iç. Yemek ye su iç. Hah, item tuzağına bakın. İşte biz adam akıllı şeyle ilgilenirken item tuzağı da kendi kendine tutacak abi. Ve deli gibi genişleteceğiz bu adayı. Sürekli item tuzağı craftında ol. Nail için şey lazım, scrap lazım. Ver. Hatta sen bir sürü craftla. Rope da bir sürü craftla. Ver şuradaki şeylerde ip, ip, her şeyi topla. Her şeyi topla. Şimdi rüzgar hala yön değiştirmedi. İyi abi. İyi durumda. Bir gelişelim artık ya. Oyun mükemmelmiş abi. O domuzlar bilmem neler. Oyun hiçbir şekilde şeye sarmıyor. Yani olduğu yerde kalmıyor. Çok bak denizde duraladı. Oo. Çok huzurlu, çok huzurlu. Odun topla, item tuzağı yap. Odun topla, item tuzağı yap. Bir tane kürek craft ederiz. Şunları da topla. Abi şu kırıldı. Tamam, bunun bir iyisi daha vardı. Neyse onu craft edemeyiz şimdi. İtem tuzağı şurada, unutma. Craft et. Al eline. Şuraya. Yapıştır. Martı sesleri geliyor sanki. Ha, patatesleri topla. Ek. At buraya. Bunu ye. Suyu al. Bunu sula. İçtik neyse. Bir sonrakini sularız. At bunu pişsin. Tamam ya, işte bu. Hayır, gidemezsin. Bu oyun böyle oynanıyordu ya. Oh, bir sürü plank. Bir tane kalmış. Oo, gemi geliyor, tamam. İp yapamıyoruz. Şey toplamamız lazım, ip. Gemiye doğru, gemiye doğru. Her şeyi toplayacağız arkadaşlar. Ya bizim şu an en büyük sıkıntımız, tekrar tekrar söylüyorum, malzemeleri böyle tek tek elimizle toplamaya zorunda kalmamız. Şu tuzaklardan yaptıkça daha hızlı gelişeceğiz. Yaptıkça daha hızlı gelişeceğiz. Hani bitmeyen bir gelişmeye dönecek bu olay. Adayı bayağı bir genişletip daha sonra düzgün bir gemi haline de alırız arkadaşlar. Öncelikle başta estetiğe önem vermeyeceğiz. Başta nedir? Kendini geliştirmedir. Şey, hayatta kalmadır. Daha sonra kendini geliştirme. Şekil şukul daha sonra yani.
Tamam, şuraya doğru hareket et. Rüzgar oraya doğru şey yapıyor zaten hemen hemen. Bu arada item tuzağı da bir şey tuttu. Şu tutmamış hala. Şu anda rope craft ediyoruz arkadaşlar. Şey ip, ip craft ediyoruz yani. İngilizcesi yazıyor. Oyun Türkçesi var diyorlar falan da. Ben görmedim. Abi ip yine toplanıyor. Ben bu sırada e, tahta toplamaya devam ediyorum. Tuzaklarla dolduracağım kenarı. Daha sonra ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane kürek craft edebiliyor muyuz mu biz? Oğlum kazma kürek yerinde kürek yok lan. Şurada. Bu neyin kafası? Bak. Şöyle şeyler yapılabiliyor arkadaşlar işte. Şu an şark yok zaten. Ya şu shift'e basma artık A D Ş B. Tamam. Dön geri salına. Burada hızlı sürme, hızlı yüzme yok mu ya? Tamam. Şimdi tekrar akıntıya doğru gideyim ki itemler akıntıya doğru geliyor. Yemeğini ye. Suyu al. Şunu sulayamazmıştık. Sula. Büyüsün. At suyu. Göm yemeği. Ulan şu variller falan. Bir, bir ada daha. Bir ada daha kaldıramaz bu vücut. Yemin ediyorum o adayı es geçeceğim. Gerçi küreğim var artık değil mi ya? Oğlum şunlar gidiyor lan. Aa, köpek balığı da gelmiş bu arada. Bir tane daha kanca yapılıyor. Belki o daha uzağa atılıyordur. Hiçbir fikrim yok. Bütün itemleri es geçmek zorunda kaldık. Yok abi, alamıyoruz. Abi rope'ları ben nereye kullandım, ipleri? İp yok, ip lazım. Yani yaprak bulmamız lazım. Onu da ipe çevireceğiz. Yok. Bak palmiye seed'i var. Tarladan. Biz büyük tarlayı öğrendik mi? Öğrenmişiz abi. Yap. Ya çok sıkış tıkış oldu da. Şuraya palmiye seed'lerini ver. Ya abi bu, bu ekiliyor buraya. Eminim ben ya. Bir büyüyor miydi? Buraya ne ekiyoruz? Watermelon seed ver. Hah, watermelon seed iki taneydi. Tamam, karpuz ektik en azından arkadaşlar. Abi bu ada da bayağı büyük bir adaya benziyor. Buraya da hiç girmek istemiyorum aslında. İleride var ya arkadaşlar, direkt çapa atma şeyi de var. O da craft ediliyor. İleride direkt çapa mapa atacağız ya. Birazcık sıkın dişinizi arkadaşlar. Geliştikten sonra oyun çok daha keyifli bir hale alacak. Bak item tuzağımızda tahta da gelmiş. Ben plankleri nereye harcadım o kadar plank'i? Şunu yapmak için harcadım değil mi? Bak o büyük kuştan gene var. Bir tane de martı var. Şu martıyı yesene lan. <laughs> Oyunda şey, şey olayı garip. Shift'le hızlı koşuluyor mesela. Suyun altına girdiğin zaman suyun dibine dalıyor shift'le. Şu tutacak mı bunu? Vallahi tuttu, helal olsun. Abi ben bu adanın yanından geçer giderim şöyle. Hiç kusura bakmayın. Bununla uğraşamam yani. Şurada variller var. Oradan geçip onları almak istiyorum. Şu kuşa bak, devasa ya. Oha! Ne? Buraya niye taş atıyor ya? Bir şey mi kırdı? Açlığı unuttuk. Abi gerçekten ben şu an bir hayatta kalmak istiyorum. Kuşlarla uğraşmak istemiyorum ya. Variller de gitti. Tam varilleri alacakken ben şu an yapmak istediğim tek şey yemek yemek, su, susuzluğumu azaltmak, ülkeme hayırlı bir evlat olmak. Yani gerçekten ben bir geliştirmek istiyorum kendimi. Oo, karpuz büyüyor. <laughs> Az kaldı, az kaldı. İki tane daha tuzak şeyi yapacağız. Patateslerimiz gene yetişmiş.
Lan git. Bak o kadar şey var geldi tuzak şeyine saldırıyor ya. Bilerek yapıyor. İlk bölümlerde çok sıkıntı çekeceğiz arkadaşlar. Sonra var ya öyle bir gemi yapacağım ki. Yani oh variller. Deli gibi palmiye dikeceğim. Bildiğiniz ki hiçbir adaya muhtaç kalmayacağım abi. Öyle bir gelişeceğim ki. İnşallah. Tamam. Bir tane. Bir tane kaldı. Üç tane yaprak geldi. Craft. Abi onu da şuraya. Dur diğer tarafa dizelim. Diğer tarafta hiç yok şu an çünkü. Onu da buraya. Salımız çok küçük ya. İtem çok az geliyor abi. Yine şundan kırıldı. Aha iki tane, üç tane varil peş peşe. Harika. Onlardan ama sanırım lif çıkmıyor. Çıkıyormuş çıkıyormuş. Hem de neler neler çıktı. Yalnız envanterimi boşaltmam gerekecek bir süre sonra. Bir tane de şuraya craft edip koyacağım. Aha karpuz yetişiyor lan. Oyunda sürekli bir fırtına var. Yani normalde denizde böyle fırtına çok nadir olur bence. Hani nadir olur derken genellikle fırtına olmaz. Arada fırtına. Burada sürekli fırtına var. Arada normal oluyor. <laughs> Bizim kesinlikle palmiye yetiştirmeye başlamamız lazım. Bizim için tek kurtuluş yeri o. Yine acıkmışız, koşamıyor. Deli gibi plankimiz var. Ancak plankimiz oldu. Ben de o zaman şöyle bir şey yapıyorum abi planklerle. Madem craft edemiyoruz. Hatta yap, devam et, devam et. Bu kadar. on numara geniş, genişlettik. Şunu da alıyorum. Oo, ay ışığı nerede lan? Görünmüyor. O ne lan? Ne o? Bug mı? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bence o bug'dı abi. Gökyüzü görünmemesi gerekiyordu. Görünüyordu. Neyse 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 neyse. Bunları topla hemen bir yatayım. Sabah sabah acıkmışız hemen. Hemen yemek ye. Gene item şeyine saldırıyor ve kırdı. Lan nereye attım şeyi ya? Kancam nereye gitti? Kırılmış olamaz. Ha buradaymış. Abi item tuzağına saldırdı, kırdı. Gün intikam günü olur ama. Bugünleri yazın bir kenara arkadaşlar. Patatesler yetişmiş. Topla ek. Su iç. Karpuz yetişmiş. Karpuzu gömünce tohumunu veriyor muydu bize? Susuzluk azaltıyor. Lan açlıktan çok susuzluk dolduruyor. Aa, aa palmiye seed diyor. Oğlum karpuzun tohumunu nasıl alıyoruz? Yiyince geliyordu. Abi yiyince geliyordu ya karpuz. Arkadaş aha sandık. Vallahi ben anlamıyorum. Bir şey yanlış yapıyorum ama yani. Yazarsınız yorumlarda. Unuttuk oydu. Öğreneceğiz, öğreneceğiz, öğreneceğiz. Yaptım bir item tuzağı daha. Onu da şuraya koyalım. Burayı kırmıştı ya. Bir aday, aday boş ver, aday boş ver. Biz gitmemiz gereken yere doğru gidiyoruz. Abi şimdi ama benim gerçekten kendim palmiye ağacı odunu ve yaprağı için üretmem gerekiyor. Bunun için de kesinlikle ama kesinlikle research edeceğim şeyler var sanırım. Ne oldu? Bak ben burada mesela research ederken e, benim bunlar topladığında aşırı keyifli oluyor. Bir süre sonra hiçbir şekilde şu kancaya bile ihtiyacımız olmayacak neredeyse arkadaşlar. Sadece üç beş bölüm dişinizi sıkın.
Bir yemek yiyelim. Şu açlığımızı bir fullleyelim ya. Hiçbir zaman fullleyemedik ya. Bizim research etmediğimiz neler var? Ha, hinge mesela. Bir tane boşa gidecek ama arkadaşlar bizim o hingeyi research etmemiz lazım. O research edince gidiyor değil mi elden? Maalesef. Aynen bak. Bunu craft ettik. Onun için hinge lazımmış. Hingeyi kendimiz yapabiliyor muyduk? Çivi ve metalden mi yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Bir ada daha, her yerde ada. Nasıl ıssız yerse bura. Her yer ada. İki adıma bir ada. Bize hinge lazım abi. Yani menteşe sanırım o ya. Hinge craftlanan bir şey değil sanırım. Bu çok kötü oldu. Vallahi metali koyduk, çiviyi koyduk. Her şeyi öğrendik. Bak metali öğrendik. Çiviyle de neler yapıldığını öğrendik. Hingeyle de öğrendik. Metal ore. Bunu pişirmemiz lazım sanırım. Taş. Metal ore nereden geldi lan bize? Başka aklıma item gelmiyor valla. Bu sandıklardan çıkıyor olabilir hingeler arkadaşlar. Bir tane çıksa mükemmel olacak. Oyun bazen bug'a giriyor yalnız. Fark ettiniz mi bilmiyorum da. Ben şimdi tamam, bundan bir tane daha craft edebildik arkadaşlar. Onu da diğer köşe neredeydi? Ha, şu, şu uca koyalım. Lan patates çiğ çiğ yedi. Buraya koyalım. Çiğ demişken patates ye. Şunu sulamayı unutmuşuz, onu sula. Şu adaya gidelim mi? Gidelim. Oradaki ağaçlar hemen baltamızla. Gerçi baltamız kırıldıydı değil mi? Yaparız abi inşallah. Hemen balta craft ettik. Şöyle oltanın yerine. Bak yavaş yavaş şey toplamaya başladık. Yani item tuzağından bir şeyler geliyor. Yalnız şu yer altına inip kancayla şunları da toplamamız lazım ama ya abi gitti. Allah'ım gitti. Lan ben zar zoruna yapıyorum lan onları zaten. Hemen çık şu adaya. Yerdeki şeyleri de toplamamız lazım ama onun için köpek balığı bizi öceler gibi eskiden bu kadar zorlamıyordu ya bu köpek balığı. Heh. Al balta eline topla. Bu mango ağacı mı? Mango düşüyor. Mango ağaç ağaçla mı oluyor lan? Onu da bilmiyorum bak, o kadar uzağım konuya. Tamam, bir sürü kokonattır, cart curt. Envanter doldu ama. Madem envanter doldu abi. Döş her yeri. Tamam. Tahtayı bitirelim bari. Üf, egoya bak. Plastikleri de bitirdik tabi. Şuradan lan inip bir şeyler toplamak istiyorum da taştır, kumdur. Neyse abi, şu diğer taraftaki ağaçta kalsın, onunla uğraşamayacağım şimdi. Şunların hepsi toplanacak şeyler arkadaşlar aslında. Taşlar maçlar bak, görüyor musunuz? Ve bunları kancayla topluyoruz. Şimdi ip craft. Lan oğlum ben o kadar şeyi ne yaptım? Tamam. Rüzgara doğru tekrar gidelim. Bizim item tuzaklarımızdan birini yedi değil mi bu? Research edebileceğim başka neler var benim? Bak mesela balta için bolt diye bir şey var. Bolt'u nasıl mesela? Nasıl craft edeceğiz orada? Büyük sandık var mesela bak. Scrap ve hinge. Hinge inanılmaz lazım olan bir şey. Bu menteşe. Nasıl craft edeceğiz arkadaşlar onu? Lütfen yorumlarda yazın. Buradan olabilir. Hani oraya çıkıyor olabilir bir süre sonra. Ha, ne yapınca çıkıyor ama. Mangoyu sulamamışız, yetişmemiş o yüzden. Bir de ben bir şey daha deneyeceğim. Biz oradan Hindistan cevizi falan almıştık ya. Şuraya attık. Mesela versene sen o kokonatları. Bunlar yediğin zaman dolduruyor bir şeyler de tohum veriyor mu bize? Ben önemli olan o. üç diyor palmiye seed. Vermiyor abi. E nasıl ben tohum elde edeceğim? Harbi vermiyor. Bunu at bir. Buna bir şey, bir işlem yapmamız lazım. Kokonatın tohumunu nasıl elde edeceğiz abi?
üç tane var bak, bundan sonra nasıl elde edeceğiz? Patatesleri topluyorum. Neyse abi o zaman. Bence burada videomuzun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Siz bu soruların cevaplarını yazın. Diğer bölüm yine gelişmeye devam edeceğiz. Bakın bir sürü de item geliyor. İtem tuzağa geldikten sonra bir süre sonra inanılmaz hızlı gelişmeye başlayacağız. Yani istemediğimiz kadar hızlı genişleyeceğiz. Gelişeceğiz. Rüzgara karşı mı gidiyorum diye baktım da. Ama merak ettiğim şeyler var. Mesela hinge sadece şeyden mi çıkıyor? Hani bir yerden mi çıkıyor? Yoksa onu kendimiz craft, craft edebiliyorsak nasıl? Palmiye seed nereden çıkıyor? Yedim mesela ben eskiden şeydi. Eski oyunun eski halini hatırladığım için. Kokonatı yediğimiz zaman. Aa, burayı da kırdı. Kokonat yediğimiz zaman veriyordu diye hatırlıyorum tohumunu. Şimdi nasıl olay değişti mi? Sonuç olarak şunu da almaya çalışacağım. Tamam, bayağı da item var bu arada envanterimde. Yakında envanterimiz de dolar yani. Şunu pişirmeye at. Şunu da al. Şunları sula. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Eğer videodan keyif aldıysanız kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.